İnternet üzerinde görmüş olduğun bütün fotoğrafların hepsini kendini klonlayabildiğini biliyor muydun? Hadi bunu sana nasıl yapabildiğini göstereyim. Gel benimle. Piksy uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Aşağı kısmında etiketlemiş olduğum hesaba girip biyografisinden linkini bulabilirsiniz ve o web sitesine girip önünüze bu tarz bir tane web sitesi çıkacak. Peki bu web sitesine girdiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Hadi gelin şimdi sizlere bunu göstereyim. Hemen bir post klonlaya tıklıyoruz. Birlikte yapalım, ne dersiniz? Bu arada benim takipçilerimden kaydolan beş kişiye beş yüz T L değerinde çek vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Kaydolanlar lütfen yorumlara kaydoldum yazsın. Hepinizi görmek istiyorum. Şimdi hazırsanız başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi sahneye yerleştirecek kişinin fotoğrafı diyor. Burada dikkat etmemiz gereken önemli şeyler var. Hadi size bunu göstereyim birazcık. İlk başta kendi fotoğrafımızı seçelim. Şu tarz bir fotoğraf yüklememiz lazım. Yüzümüzün net bir şekilde gözükmesi lazım. Şimdi ise stili kopyalamak istediğimiz fotoğrafı yükleyelim. Ne dersiniz? Ben Eşref Tek olmak istiyorum. Şu sıralar çok gündemde çünkü. Fotoğrafı yükle kısmından galerimizden istediğimiz fotoğrafı, yani klonlamak istediğimiz kişinin fotoğrafını seçiyoruz. Ben Eşref Tek'i seçtim. Şuradan bittiye tıklıyorum. Şimdi görüntüyü klonluyorum. Fotoğrafımız oluşuyor. Başarılı bir şekilde yüklendi. Stüdyoda görmüş olacağız. Hadi bakalım. Oho, aşırı benzetmiş bu arada. Fotoğraf hazır. Bence çok iyi oldu. Yorumları sizlere bırakıyorum. Nasıl olduğunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.